Evet, bugün e, değişmezlik özelliğine bakacağız. Değişme, nedir değişmezlik özelliği? Onu anlatacağız. Ardından da e, bir takım örnekler vereceğiz. Değişmezlik özelliği e, İngilizce'de invariance olarak geçiyor. E, problemlerde temel olarak e, bir şeyin değişmediğini, değişmeyen bir özellik belirlemeye çalışıyoruz ve bu özelliğe odaklanarak problemi çözüyoruz. Ee, burada önemli prensip ne? Nedir aynı kalan? Yani e, bir takım değişimler varsa e, algoritmalar olabilir bunlar, transformasyonlar olabilir. Bu tarz şeylerde aynı task tekrar tekrar tekrarlanıyor. Ne aynı kalıyor, ne değişmez e, olarak duruyor. E, buna bakmamız gerekiyor. Buna odaklanıyoruz. Örneğin bir algoritmada bir, bir state'le başlıyorsak, bir durumla başlıyorsak ve belli bir aşamada sıralı bir e, uygun adımlar atıyorsak, bunlar hareket olabilir, transformasyon olabilir. Bir şekilde bir end state'e ulaşıyor muyuz? Bütün olası end state'ler neler? E, sıklıkla tekrarlanan şeyler neler var? Bunları e, belirlemeye çalışıyoruz. Eğer bunları belirleyebilirsek o zaman e, bunlar üzerinden değişmezlik ilkesi tasarlayabiliyoruz ve probleme e, odaklanabiliyoruz. Şimdi tabii ki e, burada doğal olarak e, örnekler üzerinden gitmek daha e, anlamlı e, olacak. E, önce basit örneklerle e, başlayalım. Mesela e, şöyle bir örnek var. İlk başta e, bir odamız var. Odamız boş. Her dakika e, ya bir kişi odaya giriyor, bir kişi odaya giriyor veya iki kişi odadan çıkıyor. Ya bir kişi odaya giriyor ya bir kişi odadan çıkıyor. Buradaki mesele şu, soru şu: üç üzeri bin dokuz yüz doksan dokuz dakika sonra odada üç üzeri bin artı iki insan olabilir mi? Soru bu. Yani bir daha tekrarlıyorum. Ee, bir odada ilk başta kimse yok. Oda boş. Ee, her dakikada ya bir kişi odaya giriyor ya da iki kişi odadan çıkıyor. Tabii odada kimse yoksa iki kişinin odadan çıkması mümkün değil. Ama sonuçta bu iki operasyondan birisi oluyor. Ee, bu durumda üç üzeri bin dokuz yüz doksan dokuz dakika sonra üç üzeri bin artı iki insan odada olabilir mi? Soru bu temel olarak. Şimdi burada e, mesela birkaç simülasyon yapalım. Örneğin ne olsun? Bir kişi odaya girsin, sonra bir kişi daha girsin, bir kişi daha girsin. üç oldu. Sonra bir kişi daha girsin, dört oldu. Sonra e, İki kişi çıksın, iki olsun. Dolayısıyla her e, aslında zaman içinde artıyor ve azalıyor. Şimdi burada şu şekilde bir varyant, invariant yakalamamız lazım. Diyelim başlangıçta n tane e, kişi olsun. Belli bir e, bir dakika sonra. Belli bir dakika sonra. Bu bir dakika sonra ya n artı bir kişi olacak odada belli bir anda n e, kişi olduktan sonra ya da n eksi iki kişi olacak. Yani n kişinin ardından ya n artı bir e, kişi olacak ya da n eksi iki kişi olacak. Şimdi bu iki e, durum arasındaki fark nedir? E, n artı bir ile n eksi iki e, arasındaki fark e, aslında üçtür. Dolayısıyla belli bir anda, e, belli bir zaman diliminde e, odadaki insan sayısının popülasyon farkları birbirinden hep üç kat e, farklı olacaktır. Dolayısıyla bir öncekine göre üç kat daha az veya üç kat daha fazla gibi ya da üçün katları şeklinde fazla veya az gibi. Dolayısıyla e, bu durumda üç üzeri bin dokuz yüz doksan dokuz dakika sonra örneğin e, popülasyonun sayısı her seferinde birer kişi odaya girdiği için üç üzeri bin dokuz yüz doksan dokuz olabilir. Ee, ne olacak? Her bir kişi bir kişi bir kişi girdi. üç üzeri bin dokuz yüz doksan dokuz oldu. O zaman aslında e, diğer zamanlarda da odada olan kişi sayısı gene üçe bölünmek zorunda. Ama bize sorulan e, soruda üç üzeri bin artı iki insan olabilir mi diye soruluyor. O zaman bu üç üzeri bin artı ikinin de üç üzeri bin dokuz yüz doksan dokuza göre aynı mod üçte aynı olması lazım. Yani bu sayı üçe bölünüyorsa bu sayı da üçe bölünürse ancak e, o kadar kişi olabilir. Çünkü her seferinde belli bir andaki olan kişi sayısıyla öbür kişi sayısı arasındaki fark her zaman üç. O zaman ne olacak? Bu bunun bölünebilmesi üç ise bu üçe bölünebiliyor mu? Ne yazık ki üçe bölünemiyor. üç üzeri bin üçe bölünüyor. Burada iki fazladan olduğu için dolayısıyla belli bir anda üç üzeri e, üçün katı olmadığı için dolayısıyla bu e, mümkün e, olmuyor. Burada invariant dediğimiz şey neydi? E, üçün katı kadar fark olması evin e, odanın farklı zamanları e, arasında. Okey, bu birinci soruydu. E, ikinci soruya geçelim. E, ikinci soruda e, diyoruz ki e, diyelim e, belli bir anda belli bir anda e, N diye bir tek sayımız var. N tek. Sonra e, bu n tek sayısına göre e, birisi e, tahtaya bir, iki, üç, nokta nokta iki n sayılarını tahtaya yazıyor. Mesela n beş olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onu tahtaya yazıyor. Sonra ne yapıyor? Sonra bu tahtaya yazdığı sayılardan iki tanesini siliyor. Ee, arkasından bu iki sayının üç ile dördü silmiştik. Farklarının mutlak değerini tahtaya yazıyor. üç ve dördün farkının mutlak değeri kaçtır? birdir. Tahtaya bir e, yazıyor. E, dolayısıyla daha sonra mesela ne yapsın? beş ve yediyi silsin. beş ve yedinin aralarındaki fark kaç? iki. Bu şekilde devam ediyor. Tabii ki dikkat ederseniz her iterasyonda sayı sayısı bir azalıyor. Ee, daha basit bir örnek yapalım. Mesela e, n üç olsun. Daha kısa olması açısından. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. E, altıya kadar. Diyelim üç ile beşi sildik. iki yazdık. E, dört ile altıyı sildik. iki yazdık. bir ile ikiyi sildik. bir yazdık. iki ile ikiyi sildik. sıfır yazdık. bir ile sıfırı sildik. bir yazdık. Sonuçta en sonunda bir kaldı. Şimdi soru ne soruyor peki? Sorunun sorduğu şey şu. Diyor ki en sonda e, tek bir sayı kalacak. Tek bir sayı derken sayı tek olacak. Kalan sayı tek olacak. Burada kalan sayı bir, yani tek. E, bunu nasıl ispat edeceğiz? Dolayısıyla burada da gene e, örneğin birden ona kadar bunlardan da e, sildikçe e, ne olacak? E, geriye zaman içinde kalan sayının tek olduğunu göstermemiz lazım. Şimdi burada önce şeye bir bakalım. E, soruya atak etmek için bir invar- invariant bulmamız lazım. Şimdi sayıları silip yazdıkça ne fark ediyor? E, ona bakmak lazım. Şimdi biz tekten bahsettiğimiz için aslında invariant olarak parity mantıklı bir seçenek gibi gözüküyor. Ne demek parity? Yani tek mi çift mi meselesi. Şimdi e, iki sayı seçtiğimiz zaman, iki sayı seçtiğimiz zaman mesela iki tane çift sayı e, seçersek ne olacak? E, Tekrar yerine yazacağımız sayı çift sayı olacak. İki tane e, tek sayı e, seçersek ne olacak? Aradaki fark çift olacak. Onların yerine bir çift sayı yazacağız. Bir tek bir çift seçersek de o bir tek bir çiftin yerine de bir tek sayı yazacağız. Şimdi bu parity'ye bakmak açısından. Diğer açıdan baktığımız zamansa sayının e, değişimi, yani toplamın değişimine bakalım. Mesela yavaş yavaş sayılar azalıyor ya, geriye bir sayı kalacak. Mesela birden iki n'e kadar olan sayıların toplamına bakarsak bir artı iki artı iki n, sayıların toplamı ne olacak? iki n çarpı iki n artı bir bölü iki, sonuç n çarpı iki n artı bir olacak. Şimdi n'in tek olduğunu biliyoruz. Onu zaten baştan vermiştik beş gibi. N tek, iki n artı bir zaten mecburen tanım gereği tek. Dolayısıyla buradaki sayıların toplamı ilk başta tek. Şimdi her seferinde biz e, ne kadar toplamı azaltıyoruz? Şimdi e, buna bakarsak e, aslında e, görüyoruz ki mesela üç ve dördü sildik. Geriye bir yazdık. E, dolayısıyla aslında ne kadar azalttık e, sayıları? altı azalttık. beş ve yedi e, yazdık. Vardı. Geriye iki yazdık. Ne kadar azalttık sayıları? on azalttık. Aslında dikkat edersek bu iki sayıdan, yani sildiğimiz sayıdan A ve B diyelim biz onlara. Bunların minimumu kaçsa, mesela üç ve dördün minimumu bir, beş ve yedinin minimumu bir. Aslında o sayı zaten gidiyor. O sayının gitmesinin dışında büyük olan sayıdan da o kadar da düşürüyoruz. Dolayısıyla aslında silinen sayının miktarı iki çarpı minimum A B oluyor. Yani örneğin beş gidiyor, yedi eksi beş de gidiyor. Çünkü geriye iki kalıyor. Dolayısıyla toplam her seferinde minimum A B çarpı iki kadar azalıyor. Ama bu azalma sayısı nedir? Çifttir. Ee, bizim başlangıçtaki toplamımız neydi? Tekti. Tek sayıdan çift sayı çıkarırsak ne olur? Tek kalır. Her iterasyonda hep çift e, sayı çıkarttığımız için her iterasyonda aslında hep geriye toplam tek kalıyor. Tek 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 şeklinde. E, e, o zaman en sonda bir sayı kaldığında da mecburen geriye kalan sayı ne olacak? E, tek sayı olacak. Bu şekilde de bunu ispat etmiş e, oluyoruz.
Evet, üçüncü sorumuz biraz bir geometri sorusu gibi. Elimizde bir çember var. Şöyle bir çember çizelim. Bu çemberi altı parçaya bölüyoruz. Şöyle olsun. altı parçaya bölüyoruz. Sonra bu çemberin içine şu sayıları yazıyoruz. bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır ve sıfır. Bu alt, e, bu sayıları yazdık. Ardından iki yan yana olan sayıyı bir arttırıyoruz. Dolayısıyla mesela şu ikisini bir yaptık. Sonra bu ikisini iki bir yaptık. Sonra bu ikisini iki iki yaptık gibi ilerliyoruz. Dolayısıyla her seferinde ardışık diyebiliriz veya yan yana diyebiliriz. İki sektör, iki alanın sayılarını birer arttırıyoruz. Soru şu, bu şekilde yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Belli bir süre sonra bütün sayıların, çarktaki bütün sayıların aynı olması mümkün. Başlangıca tekrar getirelim. Sayılarımız neydi bir daha hatırlayalım. bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır, sıfır. Dolayısıyla her seferinde yan yana olanı bir arttırıyoruz. İkisini de bir arttırıyoruz. Sonra diğer ikisini de bir arttırıyoruz. Vesaire vesaire şeklinde ilerliyoruz. Şimdi burada gene bir invariant yakalamamız lazım ki muhtemelen, yani tahmin ediyoruz, bunun olamayacağını gösterebilelim. Neden? O invariantın sonucunda o invariant hiç değişmediği için başlangıçta neyse o en sonunda da o olacaktır diyeceğiz. Peki diyelim sayılarımız A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı olsun sektörlerde. Bu durumda ardışık birer arttırdığımıza göre öyle bir sayı belirleyelim ki ardışıklar birer arttığında hiç değişmesin. Mesela A bir eksi A iki dersek A bir ve A iki birer artarsa bu toplam değişmez. Bu sonuç değişmez. Mesela A bir başlangıçta üç, A iki de başlangıçta iki olsun. İkisi de bir arttı. Bu fark değişmez. Ee, A iki ile A üç de ardışık. Dolayısıyla buraya da artı A üç yazalım. Şimdi A iki de A üç de birer artsa değişmez. Sonra eksi A dört yazalım. A üç ve A dört arttığında değişmez. Artı A beş yazalım. A dört ve A beş arttığında değişmez. Ve eksi A altı yazalım. A beş ve A altı arttığında değişmez. Aynı şekilde A bir ve A altı birer arttığında da değişmez. Dolayısıyla şu toplam Başlangıçta A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı neyse şu toplam birer birer arttırdığımızda hiçbir zaman değişmez. Peki sonunda hepsi eşit olduğunda onu hedeflemiştik. Bu toplam kaç olacak? Hepsi eşit olduğunda şurası sıfır, burası sıfır, burası sıfır olacak. Yani bu toplam sonuçta sıfır olacak. O zaman başlangıçta bu toplam kaçsa sonuçta da sıfır olacak. Yani hepsi aynı olduğunda sıfır olmalı. O zaman başlangıçtaki state'e bakalım. Başlangıçtaki state'teki sayılar nasıldı? Böyleydi. O zaman yerlerine yazarsak A bir bir, A iki sıfır, A üç bir, A dört sıfır, A beş sıfır, A altı sıfır. E bu durumda ne olacak? Bu toplam iki. O zaman ne yaparsanız yapın bu toplamın değeri hiç değişmeyecek. Hep iki kalacak. Sıfır yapma ihtimalimiz yok. Demek ki bütün sayıların aynı olma ihtimali mümkün değil. Evet, bir sonraki sorumuz bir turnuva sorusu. Ee, diyor soru şu: yüz yirmi yedi oyuncu bir tenis turnuvasında oynuyorlar. Katılıyorlar turnuvasına. Ee, bu turnuvanın sonunda tek sayıda maç yapan kişi sayısının çift olduğunu gösterin. Bir daha tekrarlıyorum. Bir tenis turnuvası oluşturuluyor. yüz yirmi yedi oyuncu bulunmakta bu tenis turnuvasında. Bu turnuvada tek sayıda maç yapan kişi sayısının çift olduğunu gösterin. Tamam. Şimdi buraya nasıl saldıracağız? Gene bir invariant bulmamız lazım. Burada tabii ilginç nokta şu. E, turnuva hakkında hiçbir fikir söylemiyor. Hiçbir şey söylemiyor. Yani turnuva nasıl oynanıyor? Yani e, eliminasyon yöntemiyle mi uygulanıyor, oynanıyor? Mesela herkes bir kişiyle oynuyor. Kazananlar sonra kendi alanında, gene kazananlar kendi alanında oynuyor. Yoksa round robin şeklinde mi oynanıyor? Yoksa bir e, atıyorum e, normal e, işte bir kişi kalan herkes de oynuyor gibi bir oyun mu oynuyor? Bunlar hakkında hiçbir şey söylemiyor bize. Bunların hangisi olursa olsun bunun doğru olduğunu göstermemiz gerekiyor. Yani turnuvanın yapısını söylememesine rağmen sonucun doğru olması gerekiyor. Bu durumda bize invariantın turnuvanın tipinden bağımsız olması gerektiğini aslında gösteriyor. Şimdi nedir e, invariant?
Nasıl e, o zaman oyuna aslında e, odaklanmamız lazım. Hatta şöyle bir şey bile söyleyebilirsiniz. Turnuvada hiç maç oynanmıyor. Bu da bir turnuva <laughs> aslında. İlginç bir turnuva ama bu durumda e, tek sayıda e, herkes kaç maç yapıyor? Herkes sıfır maç yapıyor. Dolayısıyla tek sayıda maç yapan kişi sayısı kaç? Yok, sıfır. E, bu durumda e, o da çift zaten. Dolayısıyla gene aslında hiç maç bile oynanmasa e, gene aslında e, doğru oluyor verilen hipotez tezimiz. Şimdi bunu nasıl göstereceğiz? Aslında basit bir yolu var. Maçları düşünelim. Şimdi bir maçı düşündüğümüz zaman e, bir maçta iki kişi oynuyor. Onu biliyoruz. Yani turnuva olduğu için, bu bir tenis turnuvası olduğu için tenis turnuvasında bir kişi bir kişiyle oynuyor. Şimdi bir kişi bir kişiyle oynadığı zaman aslında herkesin oyun sayısı bir kaç artıyor? Toplam oyun sayısı aslında çift sayıda artıyor. Dolayısıyla başlangıçta hiçbir maç yok. Bir sonraki maç oynandığında oyun toplam oyun oynanma sayısı iki oluyor. Bir sonraki e, maç yapıldığında kim kimle maç yaparsa yapsın oyun sayısı gene dört oluyor ve gene çift oluyor. Dolayısıyla ne olursa olsun oyun sayısı, toplam oyun sayısı aslında çift sayıda oluyor. Kaç tane maç yapılırsa yapılsın. Bu da zaten turnuvanın tipinden bağımsız. O zaman şöyle düşünelim. Bizim elimizde toplam yüz yirmi yedi tane oyuncu olsun. Bu oyuncuların e, oynadıkları maç sayılarını da G birden G yüz yirmi yediye kadar gösterelim. Şimdi bu durumda bu sayının çift olduğunu biliyoruz. Çünkü neden? Bu invariant. Yani toplam oyun sayısı çift olmak zorunda. Çünkü her oyun iki oyun sayısını iki arttırıyor. Kişinin oynadığı oyun sayısını iki arttırıyor. Şimdi bu G sayılarından çift sayıda olanlar, ki biz bunları göz ardı ediyoruz çünkü onları sormuyor. Çift sayıda olanların kaç tane olduğunun önemi yok. Çünkü bu çift sayıda olanlar kaç tane olursa olsun onların oyun sayısı mecburen toplam oynadıkları oyun sayısı çift olacak. Çift sayıda oynayanların sayısı tek de olsa, çift sayıda oynayanların sayısı çift de olsa bu kişilerin toplam oyun sayısı çift olacak. Geriye kimler kalıyor? Tek sayıda maç yapanlar, oyun oynayanlar. Şimdi tek sayıda maç yapan kişiler tek sayıda olursa yani soruda verilen hipotezin tersi olursa, tek sayıda maç yapan tek sayıda kişi olursa tekle tekin çarpımı tek olacağı için toplam oyun sayısı çift artı tekten tek olacak. Ama bu mümkün değil çünkü biliyoruz ki invariant gereği toplam oyun sayısı çift olmak zorunda. O zaman tek sayıda maç yapan kişi sayısı mecburen çift olmak zorunda. Bu şekilde bu oyunların sayısı da çift olacak ki toplam oyun sayısı da ne olmuş olacak? Çift sayıda olacak.